Şimdi diyordum ki bu adam var ya, bu adam dün beni öyle bir beladan çıkardı ki yani ben kendimi öyle bir beladan çıkaramam.
Tamam mı? Azat değil mi?
İyi, iyi. Yaşıyor. O halde iyi ha.
Onun için her şeyi yaparsın değil mi? Oyunun bir parçası değil yani o. Gerçek. Senin de o. Keşke ben de öyle olsaymışım. Ama değilim dayı. Biz ikimiz öyle değiliz. Öyle olsa bir şey derdin. Anlatırdın gerçeği. Ama anlatmazsın. Çünkü senle Azat gibi değiliz işte biz. Keşke olsaydı. Keşke bir şey diyebilseydin. Gidiyorum dayı. Keşke durdurup anlatsan. Ben çocuklarımı öldürmedim desen. Sen beni tanımıyor musun desen. Ben senin üzerinden plan kurmadım desen. Hadi kurduysam da sonra vazgeçtim desen. Ben sana yalan söylemem desen. Yok. Demeyeceksin. Gidiyorum dayı. Keşke gitmeme izin vermesen. Ama biliyorum vereceksin. Çünkü biz öyle değiliz. Azat'la sen gibi değiliz. Aile değiliz biz çünkü dayı.
Niye söylemiyorsun dayı?
Söyleyemem.
Benim bildiğim şeyi ona niye söylemiyorsun?
Söyleyemem. Çünkü sen adamımsın. O benim oğlum. Söylersem benimle kalır. Kalırsa benimle ölür.
O benim kanım değil. O benim canım. O benim son oğlum. Son oğlum. Aynı adama kurban vermem ben son oğlumu. Vermem. Durmadan suçlusunuz. Durmadan suçlusunuz. Durmadan suçlusunuz ve artık kendinizi gücünüz yok ödemeye. Giderek siz oluyorsa bütün bir kalabalık, yüzünüz yüzlerine benziyorsa, giysiniz giysilerine, ansızın bir hastanın kendini iyi sanması gibi gücünüz yetse de azıcık bağırsanız. Ezel, Ezel oğlum, oğlum Ezel, Ezel, oğlum. Bir yankı, durmadan yalnızsınız, durmadan yalnızsınız.